Ah, işte polis arabası Matilda Krokomil'i kovalıyor. Krokomil, çalmak kötüdür. Dikkat! Matilda, iyi misin? Ah, bu acı verici olmalı.
Hmm.
Bak Tom, Matilda yaralandı.
Hi, hey.
Ona yardım edebilir misin?
Mm.
Matilda, Tom tamirde uzmandır.
Ah.
Seni atölyesine çekecek ve tamir edecek.
Yay!
Güzel garaj. Neyi düzeltmeliyiz Tom?
Mm.
Matilda'nın tamponu kırılmış ve onun arka aynasını değiştirmeliyiz. Pekala, ne yapacağını biliyorsun Tom.
Hey.
Tamponla başlayalım. Bu doğru boyut mu?
Mm-mm.
Bu daha iyi.
Yay!
Hmm.
Mm. Mm. Mm.
Oh.
Mm. Mm.
Aferin. Başka ne yapmamız gerekiyor?
Huh. Eh.
İyi fikir Tom. Matilda'ya yeni bir dikiz aynası bulalım.
Ha ha. Huh. Ha ha. Hey hey. Mm. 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 Eh eh.
Daha iyi değil mi? Harika. Mükemmel. Yepyeni gibisin Matilda. Matilda şimdi hırsızı yakalamak için geri dönebilecek mi? Ee, ne oldu Tom?
Eh eh eh.
Yapacak bir şey daha var. Polis biraz daha güvenli mi çalışmalı acaba? Aha, anladım. Bu bir hava yastığı. Hırsızı yakalayalım. Hadi.
Way! Woo! Yay! Uh-huh.
Aa, Krokomil burada. Dikkatli olun çocuklar.
Hi hey. Wow! Eh.
Vay canına, hava yastığın gerçekten işe yarıyor Matilda.
Whoa!
Krokomil, tutuklusun.
Ooh. Yay!
Her zamanki gibi harika bir iş çıkardın Tom.
Eh.
Yakında görüşürüz. Merhaba Gary, yaralandın mı? Bir gün çöp toplama yok, değil mi?
Gary hadi ama. Amber'ın ne dediğini hatırla. Gary, hayır. Kaldıraçın hala iyileşmedi. Aa, hareket edemiyor musun? Hey Tom, Gary'nin kaldıracı bozuldu.
Mm. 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 Ooh. Oh.
Şimdi Tom'un garajına gidelim. Soruna bir göz atalım.
Mm.
Hmm, kaldıraç bükülmüş ve kol kırılmış.
Mm-hmm. Mm.
Üst ışık da kırık.
Huh. Mm.
Merak etme Gary, Tom bir uzmandır. Kaldıracı değiştirmekle başlayalım Gary. İşte burada.
Mm.
Hazır mısın?
Mm. Mm. Uh. Yay!
Yeni kol mükemmel çalışıyor. Yukarıdayken Gary'nin yeni bir üst ışığa ihtiyacı var. Evet, bu o.
Mm.
Vay Gary, yeni gibi oldun.
Ha ha. Oh. Huh. Mm.
Tom, sorun ne?
Mm. Yay!
Aa, o kıskaç kancası Gary'nin çöp kutularını taşımasına yardım edecek.
Uh-huh.
Fazladan bir kola sahip olmak gibi. Artık işe geri dönmeye hazırsın. Hoşça kal Tom. Sonra görüşürüz. Bu ağır görünüyor. Daha dikkatli olmalısın. Neden fazladan kolunu kullanmıyorsun? Bak, bu harika ve daha eğlenceliydi. Kıskaçlı kanca işini kolaylaştırıyor. Her zaman doktor tavsiyesinin önemine uymayı öğrendiniz değil mi? Ah, ne karmaşa ama. Hey Matilda, canavar kamyon Hulk yine şehri mi kirletmiş? O çubuklar sağlam. Olamaz. Bir şeyin peşinde. Matilda, çabuk kaçmak üzere. Frank, durdur onu.
Hey Tom, canavar kamyon Hulk kaza geçirdi. Yaralanmış gibi görünüyor. Onu garajında tamir edelim.
Uh-huh.
Teşekkürler Frank. Gidelim Matilda. Tabii kaçmaya çalışmasın. Tekrar sinirlenmeden önce teftişe başlayalım.
Mm-hmm.
Hmm, kırık bir jant kapağı var.
Oh. Mm.
Ve kırık bir tampon. Artık kaçmak yok, değil mi? Hay aksi Tom, tamirata başlasak iyi olur.
Uh-huh.
Kırık jant kapağı için bir anahtar alalım. Aha, önce onu sakinleştirmemiz gerekecek.
Oh. Ha ha. Mm. Mm.
Mükemmel. Müzik her zaman yardımcı olur. Hmm, kulaklıkları ona nasıl takacaksın?
Huh. Way.
Yuh, şimdi onarımları yapabilirsin.
Mm.
Doğru boyutta olan hangisi? Aa, evet biliyorsun. Hadi başlayalım.
Hmm.
İyi işte. Son olarak kırık tampon.
Mm.
Bir seçim yapma zamanı.
Uh-huh.
Yine doğru.
Yay!
Canavar kamyon Hulk nihayet eski haline döndü. Matilda, canavar kamyon Hulk'u hücreye geri götürmeye hazır mısın?
Mm.
Tom, ne yapıyorsun?
Yay! Way! Mm-mm.
Oo, Matilda'nın tekrar kaçarsa kullanması için bir boy tabancası. Teşekkürler Tom. Güle güle. Bir daha kaçmaya çalışma. Sakin ol. Matilda, geri gel çabuk. Aha, her kaçmaya çalıştığında küçüleceksin. Rahatlarsan normal bedenine geri dönebilirsin. Artık hapisten kaçmak yok, değil mi canavar kamyon Hulk? Sunny hasta mı hissediyor Amber?
Ah hayır, soğuk algınlığına yakalanmış. Sorun nedir? Tadını mı beğenmedin? Nereye gitti? Dikkat, bu kadar hızlı sürmemelisin. Oh hayır, iyi misin? Çıldırmış görünüyor.
Hey, hey.
Acele et Tom, yardıma ihtiyacı var.
Hmm. Wow.
En kısa zamanda onarılması gerekiyor. Teftişe başlamaya hazır mısın Tom? Ağaç sirenini kırmış. Değiştirilmeli.
Uh-huh.
Hmm. O kolun biraz müdahaleye ihtiyacı var. Tom, onu düzeltmelisin. Bozuk sireni değiştirerek başlayalım.
Ah. Hmm.
Yeni bir tane seçme zamanı.
Hmm. Ha ha. Mm mm mm. Ah. Mm.
Dönmeyi bırak. Tom'un seni düzeltmesi gerek.
Mm.
Harika görünüyor. Şimdi şu kola bakalım. Bence üzerinde biraz daha çalışmalısın. Normal haline döndü.
Woo.
Aferin Tom.
Way.
Amber'a yardım etmeye hazırsın. Ona bir sürprizin var mı Tom?
Hey. Ha ha. Ha ha.
İlacın şeker gibi görünmesini ve tadına varmasını sağlar. Ne kadar iyi. Şimdi geri dönüp Sunny'e ilacını verebilirsin.
Bye.
Merhaba Amber. Sunny hala ilacını almayı reddediyor mu?
Şimdi ilacın tadı o kadar kötü olmayacak. Hadi Sunny. Kendini tekrar iyi hissediyor. Hoş olmayan şeyleri daha iyi hale getirmenin her zaman bir yolu vardır. Harika iş kızlar. Daha hızlı Marley. Kayalar çıkışı engelliyor. Oh hayır, kapana kısıldın. Hey Süper Matkap, Marley'e yardım etmek için mi buradasın? Kayaları delelim. Çabuk, çık altından. Hey Tom, Süper Matkap zarar gördü.
Ay ay.
Önce onu garajında tamir edelim.
Mm.
Marley, sabırlı ol, geri döneceğiz. Muayeneye başlayalım. Matkabın kötü bir darbe almış.
Mm-hmm.
Ve güvenlik camların kırılmış. Ama endişelenme, Tom seni düzeltecek. Başlayalım mı? Önce kırık matkabı çıkaralım.
Mm.
Yeni bir tane zamanı. Tom, başka matkabın var mı?
Mm. Ah.
Hmm, bu işe yaramaz sanki. Biraz farklı.
Ha ha.
Ha? Başka yok mu?
Eh eh.
Aha, doğru renge boyayalım.
Mm. Mm.
İşte bu mükemmel.
Way. Yay.
Aferin. Son olarak kırık güvenlik camları.
Mm.
Süper matkap için doğru boyutta olanın var mı?
Mükemmel uyum. Süper Matkap nihayet normale döndü. Geri dönüp Marley'e yardım etmeye hazır mısın? Tom, Süper Matkap için başka bir şeyin var mı? Aha! Seni düşen kayalardan korumak için bir telekinezi ışını. Teşekkürler Tom. Güle güle. Dayan Marley. Süper Matkap yolda. Ah, sonunda geldi. Çabuk, telekinezi ışınını kullan. Huh, ucuz atlattın. Böyle yerlerde her zaman dikkatli olmalısın. Merhaba Troy. Neden böyle acele ediyorsun? Leziz. Kerry'nin akşam yemeğine pasta götürüyorsun. Su birikintilerine bak. Yağmur yağmış gibi görünüyor. Çok dikkatli olmalısın Troy. Çamura dikkat et. Hey süper helikopter. Troy takıldı. Yardım edebilir misin? Aferin. Bekle. O arızalanmış. Onu Tom'un garajına götürmeliyiz.
Heyo.
Teşekkürler süper helikopter. Troy'un onarıma ihtiyacı var. Muayene için hazır mısın?
Hmm.
Kırık bir çamurluğu var.
Hmm.
Ve tampon kötü görünüyor. Başlamaya hazır.
Mm-hmm.
Ama önce şu çamurlu pisliği temizleyelim. Yaşasın! Çamur temizleniyor. Durulamaya hazır mısın? Pırıl pırıl parladı. Onarım başlasın.
Hmm. Mm-hmm. Huh. Hmm.
Tom, aynı boyda olan var mı?
Ha ha. Yay!
Evet, mükemmel.
Hmm. Mm-hmm.
Son olarak tamponu tamir edelim.
Mm.
Çok güzel. Bence de boyamalısın. Hangisi doğru renk?
Mm. Hey.
Doğru seçim.
Mm.
Troy sonunda eski haline geri döndü. Pastayı teslim etmeye hazır mısın? Tom, Troy için başka bir şeyin var mı? Aha, bir kar küreği. Böylece tekrar takılıp kalmazsın. Teşekkürler Tom. Şimdilik hoşça kal. Troy, yavaşlasan iyi olur. Bak, bir çamur birikintisi. Kar küreğinin zamanı geldi. Yavaş sür. Sana daha fazla kontrol sağlar. Vay, yaptın işte. Görev tamamlandı. Görevleri yerine getirirken daima emniyete dikkat edin.